Merhaba sevgili takipçilerim, kanalıma hoş geldiniz. Ben astrolog Esin Kisakol. Bu videomda sizlere 18-24 Temmuz haftasından bahsedeceğim. Evet, neler olacak bu hafta içerisinde? Güneş Aslan Burcu'na geçecek. Sevgili aslanlar, gökyüzünün kralları, doğum gününüz kutlu olsun. Güneş Aslan'a geçtiğinde kendimizi gösterme zamanı, yeteneklerimizi sergileme zamanı olacak. Biraz ben odaklı düşüneceğiz. Evet, Merkür de Aslan Burcu'na geçecek. Büyük planlar yapma, büyük konuşma ve kendimize yönelik konuşma ve kendimizi düşünme anlamına geliyor. Yine bir gezegen daha burç değiştiriyor. Venüs. Paranın ve aşkın gezegeni de Yengeç Burcu'na geçecek. Evet, onun da Yengeç Burcu'na geçmesiyle biz kendimizi aşk ve para konularında güven altına almak istiyoruz. Özellikle aşk ilişkilerinde biraz daha ciddi ilişkiler içerisine girmek, evlilik düşünceleri anlamına geliyor. Yine para anlamında da kendimizi güvence altına alacağız. Daha temkinli olduğumuz bir zaman olacak. Mars'ta çünkü Oğlak Burcu'nda, yani Kuzey Düğümü Burcu'nda birikim yapmak, maddi konularda kendimizi güvence alma isteği içerisinde olacağız. Evet, gökyüzünde burçlar, gezegenler burç değiştirdi. Yükselen burçlara nasıl etkileri olacak? Şimdi hemen ekranımızı yansıtarak bakalım neler oluyor sevgili takipçilerim. Öncelikle Koç burcundan başlıyoruz. Sevgili koçlar, Güneş 5. evinize geçiyor. Evet, Güneş'in 5. eve geçmesi, Merkür'le birlikte 5. eve geçmesi, bekar koçlar için aşk zamanı. Evet, aşk düşünüyoruz, ilişki düşünüyoruz. Aynı zamanda tabii keyif yapmak anlamında öyle birazcık böyle keyifli oyunlar oynama, keyifli eğlenceler, partiler düzenleme bu anlamada gelecek. Tabii yine evliler için de çocuklarla ilgilenme zamanı, çocuklarınızla bir arada olma zamanı ve onların hayatlarında bazı planlar yapmak ya da büyük planlar içerisinde girmek anlamında taşıyabilir. Venüs 4. evinize geçiyor. Evle ilgileneceksiniz, sevdiklerinizle ilgileneceksiniz, aileyle bir arada olmak isteyeceksiniz. Tabii bu aynı zamanda evinizi güzelleştirmek, evinize alışveriş yapmak, evinizde bazı süslemeler yapmak anlamında taşıyacak. Evde istirahat etmek, evde dinlenmek isteyeceksiniz. Evet, iş zamanı aslında sizin için. Satürn tepede ve Satürn yukarıdayken ideallerle ilgili, özellikle iş ideallerinizle ilgili Bazı gerçekleri gördünüz. Dolunay Oğlak Burcu'nda, yani 10. evinizde olan Dolunay kariyerle ilgili size daha net planlar yapma, ideallerinize yönelmek için tüm gerçekliği ortaya koydu. Tabii işini değiştirmeyen, kendi işinde yükselmiş olanlar da var. Bunlar da yine işiyle ilgili tüm bilgi ve deneyimleriyle burada yenilenmek anlamını da taşıyabilir ama en azından Dolunay size kariyerinizle ilgili tüm gerçekliği ortaya serdi sevgili yükselen koçlar. Evet, enerji devam ediyor. Jüpiter çünkü birinci evinizde, beşinci eve de Güneş ve Merkür geldi. Sizin için dinlenme, sevdiklerinizle bir arada olma, evle ilgilenme, bekarlar için de aşk zamanı diyelim. Evet, gelelim sevgili yükselen boğalara. Onlar için nasıl olacak 18-24 Temmuz haftası? Venüs 3. evinizde. Bu kısa seyahatler anlamına gelir. Yani kısa seyahatler yapmak, gezmek iyi gelecek size. Tabii aynı zamanda sevdiklerinizle bir arada olmak, yakın arkadaşlarla bir arada olmak, kardeşlerle, kardeşlerinizle bir arada olmak, onlarla hoş sohbet yapmak anlamına gelecek. Tabii bu arada biraz para da düşüneceğiz. Çünkü 3. evdeki Venüs, yani zihin evindeki Venüs, para konularına yönelmek, para konularını düşünmek, gelirini arttırma düşünceleri, kendini güvence altına alma isteğini de verecek sevgili yükselen boğalara. Evet, zaten doğru ilerliyorsunuz. Birinci evinizde kuzey düğümü var. Yani kendinizi güvence altına almak, özellikle bu kuzey düğümü boğadayken kendimizi güvence altına almak çok doğru olacak bizler için. Ve aynı zamanda Merkür'le Güneş'le dördüncü evinizde. Aile evi ve burada tabii ki aileden destek görmek anlamına da geliyor ya da evle ilgili bazı yenilikler yapacak olabilirsiniz. Evinizle ilgilenecek olabilirsiniz. Yine bu zaman içerisinde dediğim gibi hem aileden de destek de olabilir. Birazcık da böyle içsel, içinize dönmek, bazı planlar, bazı yeni planlar yapmak, kendinize yönelik yeni adımlar atmak, neler yapacağınızı düşünmek, içsel bir konuşma, tabii birazcık da içsel hırslanma zamanı olacak. Bu size iyi gelecek sevgili yükselen boğalar. Evet, gelelim Yükselen ikizlere. Sevgili ikizler, güzel haber, Venüs ikinci evinize geçti. Para anlamını taşıyor. Gelirinizde artış olabilir. Para harcama isteği içerisinde de olabilirsiniz tabii. Burada maddi manevi gelirler evinde Venüs'ün olması bereket katacak size. Tabii gelecek belki de harcayacaksınız. İkizler para harcamayı çok sever. Evet, üçüncü evinizde yani zihin evinde de Güneş ve Merkür olacak. Kendinize yönelik düşünme zamanı. Aynı zamanda burada haberler alabilirsiniz. Burada haberler var, konuşmalar var, büyük düşünceler var, büyük konuşmalar var. Ve tabii aynı zamanda yakın çevrenizdeki insanlarla bir araya gelmek, eğlenmek, gülmek bu anlamda gelebilir. Sevgili yükselen ikizler için iyi hafta, iyi zamanlara doğru yavaş yavaş gidiyoruz. Sakin olun, sakin olmakta fayda var. Sizin için de güzel zamanlar olacak. 9. evinizdeki Satürn size ufkunuzu iş konularında açıyor ve neler yapmanız gerektiğiyle ilgili düşünceler de veriyor aynı zamanda sevgili yükselen ikizler. Evet, gelelim bir sonraki yükselenimiz yengeçlere. Türkiye'de yengeç burcu biliyorsunuz. Venüs birinci evinizde. Bu sevgili yükselen yengeçlerin süslenme zamanı. Kendinizi iyi hissedeceksiniz. Kendinizi güzel hissedeceksiniz. Biraz rahatlayacaksınız. Biraz nefes alacaksınız. Böyle görünüyor. Venüs birinci evde ve süslenmek için, estetik yapmak için doğru zamanlar. Bu her yükselen burç için aynı. Birinci eve geldiğimizde bedenimizi anlatan yükselen burcumuzda kendimize bir şeyler yapmak bize iyi hissettirecek. İkinci ev para alanında Güneş ve Merkür var. Burada tabii maddi konular, maddi manevi konularda değerinizi anlama zamanı, kendi değerinizi gösterme zamanı, değerinizle ilgili talep etme zamanı da olabilir. Zam isteme zamanı olabilir. Eğer bir iş yerinde çalışıyorsanız gerçekten artık isteklerinizi söyleme zamanı, haklarınızı isteme zamanı olacak. Evet sevgili yükselen yengeçler. Tabii yengeç yükseleni dinlerken Türkiye'yi de dinlemiş oluyorsunuz. Sevgili ülkem, hakkın olanı alma zamanı diyor sevgili Türk vatandaşları. Evet, gelelim Başka neler var? Yengeç yükselen çok önemli çünkü çok büyük sıkıntılar çekti. Bakalım burada neler olacak? Tabii gerçekleri gördü, karşısında kimsenin ona destek olmadığını gördü. Bu yengeç yükselenler eş ya da ortakla ilgili tüm gerçeklik ortada. Tüm yükselenler bu Oğlak dolunayında tüm gerçekliği fark ettiler ve artık yol çizme zamanı, yolu belirleme zamanı olacak. Evet, gelelim bir sonraki yükselenimiz aslanlara. Sevgili aslanlar, Güneş birinci evinizde, Merkür birinci evinizde. Çok yoruldunuz onlar 12. evdeyken. Konuşmak istemediniz, düşündünüz, bilinçaltınızda bir sürü şeyler döndü. Yorgun hissettiniz kendinizi. Gerçi Venüs hala 12. evde ama Güneşle Merkür'ün birinci eve geçmesi de size iyi gelecek. Kendini gösterme zamanı, kendini ortaya koyma zamanı, yeteneklerini sergileme zamanı. Tabii burada Venüs'ün 12. eve geçmesiyle kendinizi yalnız da hissediyor olabilirsiniz ama tabii Venüs birinci evinize de gelecek ve yeni ay olacak aynı zamanda Aslan'da, Aslan Burcu'nda bir yeni ay olacak ve bu da size çok iyi gelecek. Dediğim gibi artık böyle ortaya çıkmak, iddialı olmak, kendini ortaya iddialı bir şekilde koymak sizler için iyi olacak. Umarım güzel zamanlar yaşarsınız sevgili yükselen aslanlar. Tabii bu arada kısa bir şey de söylemek gerekirse o aşk konularında da bazı sorunlu, sıkıntılı durumlar da olabilir. Venüs 12'deyken bazen ilişkide yanlış şeyler yapma ya da yanlış ilişkilere girmek gibi riskler taşıyabilir sevgili aslanlar. Evet, gelelim yükselen başaklara. Sevgili başaklar, Venüs 11. evde. Hem idealler evi hem de sosyal çevre evi. 5. evinizde Plüto var. Orada artık hayattan keyif alamadınız. Birçok şeyi kaçırdınız belki. Çok yoruldunuz. Şimdi birazcık sosyalleşme zamanı, arkadaşlarınızla, sevdiklerinizle bir arada olma zamanı. Tabii Güneş'le Merkür 12. evinizde. Hayat sizi bir şekilde burada gerçekleri gösterdi 5. evde, yani Plüto'da. Hani hayattan keyif alamadınız, belki bir ilerlemeyecek bir ilişkiyle çok zaman kaybettiniz, çok keyfiniz kaçtı. Artık burada biraz sosyalleşin, sosyal çevrenizde olun, biraz ideallerinize odaklanın. Ama tabii ki burada önünüze çıkan şeylere de dikkat edin. Çünkü hayat sizi birazcık Böyle hızlıca koşturacak gibi. Yani bir hareketleneceksiniz ama tabii bu isteyerek harekete geçme değil de hayatın sanki sizi birazcık itelemesi, koşturması gibi olacak. Ama kötü olmayacak. Rahat olun. Vizyon evinde olan Kuzey düğümü Mars orada size artık neler yapmanız gerekir, nasıl planlar yapmanız gerekir, orada size gerçekleri de gösterecek sevgili yükselen başaklar. Bol bol sosyalleşiyoruz. Evet, gelelim sevgili terazilere. Sevgili teraziler, Venüs 10. evde. Herkes sizi çok hoş görecek, çok güzel görüneceksiniz. Herkes beğenecek sizi bu dönemde. Güneş ve Merkür 11. evinizde. Burada bir sosyalleşmek, eğlenmek, sevdiklerinizle, arkadaşlarınızla, gruplarla bir arada olmak, partiler yapmak. Evet, yaz zamanı sizin için keyifli bir zaman anlamına geliyor. Tabii <laughs> Satürn 5. evinizde bu ilişki anlamında ilişkinizi ciddiye dökecek bir ilişki var sizin için orada. Henüz hala bir ilişkiniz yoksa belki de sosyalleştiğinizde yine ilişkiler, işte sosyal çevrenizde tanıyacağınız insanlarla kuracağınız ilişkiler anlamına da gelebilir. Çünkü çok beğeniliyorsunuz bu dönemde. Venüs 10. evdeyken herkes tarafından çok beğeniliriz, kendimizi iyi hissederiz. Plüto size 4. evde, yani aile hayatıyla ilgili tüm gerçekliği gösterdi. Siz de belki de 11. evdeki Güneş ve Merkür'le kendinize yeni idealler edinme içerisinde olacaksınız sevgili teraziler. Evet, gelelim yükselen akreplere. Sevgili akrepler, Güneş ve Merkür 10. evinizde. Kariyerle ilgili bir değişim içerisine girdiyseniz, çünkü 4. evinizde Satürn var, Kiron da 6. evinizdeydi. İşle ilgili keyfiniz kaçıktı. Ama herhangi bir yeni bir şeye girdiyseniz burada güçlü bir şekilde kendini göstermek anlamına geliyor. İddialı olmak anlamına geliyor. 9. evinizde gelen Venüs de tabii ki biraz da tatil yap diyor, biraz dinlen diyor, biraz hayatın içerisine karış diyor. Çok yoruldunuz, sizin için tatil zamanı aynı zamanda bu dönem. Ve yine internet alanında ilişki ve aşklar yaşanabilir, aşklar olabilir sevgili akreplere. Sosyal medyada ilişkiler başlayabilir sevgili akrepler. Evet, gelelim bir sonraki Yükselenimiz yaylara. Sevgili yaylar, neşeniz artık yerine geliyor. Güneş de Merkür 9. eve geçti. Tabii ateş de olduğu için size çok güzel böyle üçgenler yapacak bu ateş gezegenler. Jüpiter bir taraftan, Merkür ve Güneş bir taraftan kendinizi iyi hissedeceksiniz en azından. Tatil zamanı, eğlence zamanı, işte yurt dışına da çıkma imkanı olanlar yurt dışına gidebilir, tatil yapabilir ama bu dönem tatil yapmak, eğlenmek, keyif yapmak size çok iyi gelecek. Plansız zaten tatiller yapar, o çantası elindedir. Evet, çantanızı alın, tatile çıkın, keyif yapın diyor gökyüzü size. Tabii Venüs de 8. evinizde, aile evinde Venüs var, yani ailenin ortak geliri. Bu da aileden destek görecek olabilirsiniz. Tabii burada çok uzun zamandır çok böyle hayatta keyfi kaçan, çok yükselen yaylar oldu onlar. Tabii ki hep enerjilerini buldular yine bir şekilde ama Kiron'un 5. evinizde olması size biraz bunu yaşattı. Ama burada aile de sizin artık birazcık kendinize gelmeniz için size destek olacak görünüyor. Maddi destek var aileden. Tatil zamanı, tatile çıkabilirsiniz. Evet, sevgili oğlaklar. Venüs 7. evinizde. Tabii dolunay oldu 1. evinizde sizin. Eğer ki çok böyle aileye karşı sert, katı durumlarınız olduysa sevdiklerinizle arayı düzeltme zamanı burada. 7. evdeyken ilişkilerinizi düzeltmek için güzel bir fırsat var. Bu eşle de olabilir, ortakla da olabilir. Yani sonuçta orada bir ilişkiyle ilgili bir şey var. Yani hata yaptın, doğru adımlar at diyor, gökyüzü destek veriyor eğer böyle bir hata içerisinde olduysanız. Ya da öyle bir şey, bir durum yaşamıyorsanız, böyle bir oğlak değilseniz, yani sert davranan oğlaklardan değilseniz yükselen yöneticinize göre sizin de eşle romantik zamanlar yaşama zamanı. Tabii karşınıza iyi insanların, doğru insanların çıkma zamanı. Eğer bekarsanız tabii iyi ilişkiler, güzel insanlar, doğru insanlar çıkacak ya da ilişkinizle ilgili yanlış şeyler yaptıysanız burada tamir edin. Yoksa sevdiklerinizi kaybedebilirsiniz sevgili yükselen oğlaklar. Evet, 8. evinizde de Merkür ve Güneş var. Burada tabii Mal alma, mal satma ya da aileden destek görme, burada bir fırsat var. Yani bu fırsatı değerlendirmenizde de fayda var. Yani değerlendireceksiniz muhtemelen. Yani aile size bir destek olacak görünüyor. Bu yine bir ev alımı, mal alımı, arsa alımı gibi durumlar olabilir sevgili yükselen oğlaklar. Evet, gelelim yükselen kovalara. Sevgili kovalar, 6. evde Venüs, iş yerinde ilişkiler düzeliyor, iş yerinde her şey yoluna giriyor, keyiflisiniz, işle ilgili keyiflisiniz. İşe girmeyenler varsa, yani işi olmayanlar varsa bu dönemde işe girmek fırsatı olacak. Yani bir işe girebilirsiniz sevgili yükselen kovalar ve sağlıkla ilgili bazı sorunlar varsa onların da çözülme zamanı olacak. Yine karşınızda Güneş ve Merkür var. Karşınızda heyecanlı birileri var. Ya da size heyecanlı teklifler, harika tekliflerle gelen insanlar var. Eşin bazı planları olabilir. Sevdiğinizin ya da ilişkide olduğunuz insanların bazı planları olabilir. Sizlerle ilgili da size söyleyecekleri ve fikir verecekleri planlar olabilir. Çünkü siz kendinize yeni bir hayat kurmak üzere planladınız Satürn birinci evinizde çünkü. Evet, böyle bir zaman olabilir ama sağlık konularında da varsa sıkıntılar yoluna sokmak için çok güzel bir zaman sevgili yükselen kovalar. Evet, gelelim yükselen balıklara. Evet sevgili balıklar, Venüs 5. evinizde. Aşk, ilişki olmayan varsa aşk ve ilişki zamanı, dinlenme zamanı, tatil zamanı da olabilir. 5. ev hayatla ilgili keyfi gösterir. Bir ilişkiniz varsa çok güzel geçireceğiniz bir zaman da olabilir. Venüs'ün Yengeç burcunda oluşu sevgilinizle güzel zamanlar geçireceksiniz diyor. Ve 6. eve gelen Güneş ve Merkür iş konusunda bir hareketlenme var, bir yoğunluk var. Ve orada kendinizi gösterme zamanı, kendinizi ispat etme zamanı. Belki de gelirinizi arttırmak için kendinizi gösterme zamanına giriyorsunuz. Böyle diyor gökyüzü. Evet, bazı idealleriniz değişti, bazı planlarınız değişti. Bunu dolunayda fark ettiniz. Şimdi yeni planlar yapma zamanı, planları değiştirme zamanı diyoruz sevgili takipçilerim. Evet, ne diyoruz? Gökyüzü pusulanız olsun. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Yeni ay, Aslan yeni ayındaki videoda görüşmek üzere. İyi günler.